Vuslat Dergisi önce Tevhid sayısıyla sizlerle. Ocak sayısında birbirinden değerli dosya konuları. Muhammed Emin Yıldırım, Değişmeyen Gündem Tevhid. Necdet Meşe, Günümüz siyasal ortamında tevhidi savruluş. Faruk Köse, Tevhid davasında yolda kalmaya dair bir öz eleştiri. Mustafa Çelik, Siyaseti zalimenin merkezi Darun Nedve. Abdullah Hakan, Emri bit tevhid ve nehyi ani şirk. Abdullah Dai, Bir farz-ı ayn ilmi hatırlatmak. Mehdi Gurra, Arnavutluk'ta Enver Hoca ve komünizmin dine karşı savaşının günümüze yansımaları. Seyfülislam Çapanoğlu, Namazları kabul edilmeyenler. Muhammed Adil, Rasim Özdenören ve Müslümanca düşünme üzerine denemeler. Abonelik için hemen arayın. sıfır iki yüz on altı altı yüz on iki yetmiş sekiz yirmi iki, sıfır beş yüz elli dört beş yüz doksan bir elli sıfır beş. Derginizi vuslatdergisi nokta com adresinden okumaya devam edebilir, sosyal medya hesaplarımızdan güncel paylaşımlarımızı takip edebilirsiniz. Vuslat Dergisi, bugünün ihyasından yarının inşasına.